Sizin beceriksizliğiniz bana Selahaddin'den barış dilenmekten başka bir çare bırakmadı.
Mila'nın bunu yaptığına inanamıyorum.
Efendim elbette karar sizin. Fakat Selahaddin'in şu durumda barışa yanaşmayacağı aşikar.
Selahaddin Kudüs'e doğru harekete geçmiştir bile majesteleri.
Tam da bu yüzden barış istemek zorundayım.
Majesteleri, ben de Selahaddin'in bu şartlar altında barışa yanaşacağını düşünmüyorum.
Aynı şeylerin tekrarlanmasından sıkıldım artık.
Efendim, yine de iyi düşün.
Düşünülecek bir şey yok William. Şam'a görüşme talebimi ileten bir mektup gönderin.
Çocuktan kral olursa.
Bir şey mi söyledin Chatillon?
Majesteleri ben bir şey demedim.
Ne söyledin? Tekrarla.
Efendim ben bir şey söylemedim.
Bana kırbacımı getirin.
Efendim?
Diz çök.
Majesteleri.
Sana emrediyorum. Diz çök. Yüzüme bak ve söyle. Ne söyledin Chatillon?
Çocuktan
Devam et Chatillon.
Çocuktan kral olursa...
Başka diyecek lafı olan yoksa Selahaddin'le görüşme hazırlıkları derhal tamamlansın.